Edit. Aa, aa, dur. Ondan önce özel bir haber var. Özel bir haber var. Eee netleşince söyleyeceğimden dolayı şöyle. Amine şöyle. misin lan? Ya, yeah, şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şöyle bir. Cyber şarkı mı? Cyber şarkı ee, ne? Cyber albüm yayınladı, görmedin mi? <laughs> ya ben Nasıl şarkı ya? Markı yayınlamadım ya. Ney Kanka lan ben şimdi şarkı yapmaya çalışıyorum ya. He. Demo, böyle kendim çalıştım demolarımı din dinlettim insanlara. Egzen mi lan Kemal? Egzem gelmiş. Eee evet, egzen değil egzen değil dur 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 dur. Dur bakalım dur bakalım dur bakalım. Ha Beybel Akademi o zaman. Arkadaşlar. Uzun zamandır aramızda konuştuğumuz bir muhabbet vardı. Vay efendim şöyle böyle vay efendim sen bizim ailemizin adını kirletiyorsun. Vay efendim sen. Parayı çarçur ediyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Aa. Ben ya. büyükün altına girdim. büyükün altına girdim. Arkadaşlar yol yakın ya kaçın. Ben bunun sonunu biliyorum. Büyükün altına girdim. Söyleyin, söyleyin. Özge ile birlikte kendimize arabamızı sonunda aldık efendim. Ailemizin artık bir adet arabası var diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah çok da böyle paylaşım hani göz, göze batırmak vesaire de istemedim. Allah sayenize. Arkadaşlar. Sayenize. Sayenize. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Eee bıraktığımı düşünüyorum. Şöyle <laughs> Şöyle mini mini yavaş yavaş hani görürsünüz zaten öyle de da böyle. Şimdi ayrı bir da şöyle böyle falan yani gelip geçici şeyler malum biliyorsunuz. Bakış açımı da biliyorsunuz. Ee, çok fazla böyle merakımın olmadığını da biliyorsunuz. Ama artık şart konumuna geliyordu bizim için araç. ben ne gittim. Biraz da borca harca da girdik. Bir kredi masyona girdik. Biraz, he, he, biraz. Bir inceden bir kredi masyona da girdik arkadaşlar. Minik bir spoilerımı şöyle vereyim. Heyecanlandım. Kardeşim Allah tekerine taş Heyecanlandım. Amin. <laughs> ben, azimli ben azimli rapçi. Bu parçam tüm tofaççılara armağan olsun. Edeler tuning. Biraz da varsa bariyer sen de yan be yan be. Vallahi diyorum. Oğlum şu tepkilere bak. Harbiden lan alabildik diye hayırlı olsun kalp falan atıyorlar. Ya çok teşekkür ederim. Harbiden teşekkür ederim. Yani uzun zamandır benden çok siz herhalde zaten istiyordunuz. Böyle bir şey de var. Ben de o zaman hayırlı olsuna geliyorum. Ama çok canım, enteresan, çok ya. enteresan da bir his, hismiş yani böyle kendi... Nereye bir kullanması gerekiyor araba? Yok Eray, sakın yaklaşmayın. Kanka gelelim, ya. bir Bilelim, Tamam bir gezdiririm, bir gezdiririm. Ee, ama şey olmaz yani onu söyleyeyim. Ama Diyarbakır'a gider miyiz lan? Gideriz, gideriz. Bir korona morona bitsin vallahi gezdireceğim diyorum koltuktaki M da gözümden kaçtı mı? Valla şöyle güzel foto almıştım bunu dedim göstereyim şöyle tam da hani paylaşmayalım şimdi storyti falan yayında ha. kendi aramızda hani şey o... yaparız. Eee 5 kasa aynen öyle 5 kasa M Sport pakette 5 kasa. Nerede anladılar 5 olduğunu koltuktan? Ben de bilmiyorum ki mi? harbiden. Harbiden diyorum. Nereden anladılar ben de şey yapamadım çözemedim. Harbiden koltuktan mı anladınız lan? bir anladılar ha. Araba almam lazım. Ayıplayacaklar amına koyayım. <laughs> artık çok ayıplıyorlardı. Bundan sonra arkadaşlar ayıplanmayacağız. <laughs> baba bu çocuk ayıplanmamak için deli böyle borca morca giriyor ya. <laughs> ya manyak ama, olursun ama ya. Ama iyi bir borca da girdim. Ya ödeyeceğiz baba artık. Böyle tıkır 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 anladın mı? Artık da lazımdı. Elsa büyüdü. Bilmem ne oldu. Bir yere gidiyoruz geliyoruz. Sıkıntı oluyor. Taksiler almak istemiyor. Bir şey oluyor falan. E, Paso'da Kiralık miralıkla harcıyorduk deli gibi. O da baba kiralıyorsun gidiyor anladın mı? Para da gidiyor yani. Ondan dolayı büyük bir ee, yükten de kurtulduk. Yavaş yavaş ödeyeceğiz. İlk adıma da uzun bir aradan sonra tüm borçlarımı ödedikten sonra yani ta geçmişten kalan, aileden kalan borçları ödedikten sonra ilk kez kendi adıma e, kendi kazancımıza bir şey almış oldum. Benim için de böyle apayrı duygusal bir şey oldu. Mesela alana kadar yoktu Böyle ondan sonra gördüm ya. Ondan sonra böyle bir tuhaf hissettim yani. Hepinize Burda çok hepiniz çok, hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yine borca diyorum. girdin. Bor yine borca girdim. E, demek ki böyleymiş Ali benim hayat böyle geçecek yani anladın mı? Borç Bu alışkanlık, ederim. alışkanlık Borç yani. Aynen ama. öyle. Aynen öyle. GTR hayaline ne oldu? İşte o hayal diyoruz ya bazı şeyler. <gülüyor> <gülüyor> GTR çok pahalandı. Yani GTR 3-4 milyonlara çıktı. Ondan dolayı Hani bu o paralarda bir araba değil. Yani yine pahalı bir araç ama ee, o paralarda değil. Çünkü nazar değmesin oğlum çok da konuşmayalım bak. Dışarıdan falan görürsünüz. Yarın bir gün öyle story motori şeyde görürsünüz. Ya şimdi Twitter, of. Instagram hani böyle araç aldım bilmem tak diye atmak istemedim ya. O da böyle. Orospu çocuğu bana niye diss attın şu an? <laughs> Hani bota gel hadi. Lan oğlum ben yani... heves ettim tweet attım amına koyum. Bana neydi sattın. Orası ama mı? ama bir şey diyeceğim. seni O ayrı canım sana bir şey demiyorum ki. Yapanlara bir şey demiyorum. Yani kendimce öyle gördüm. Yapmayayım dedim anladın mı? Hani şimdi şey olmasın diye. Görmedin bu fotoğrafı? Ben arabayı aldığım ilk gün eve gidip hüngür hüngür ağladım amına koyum. Ama ama gerçekten gerçekten çok duygu böyle duygu tekrardan hayırlı yani. uğurlu olsun kardeşim. Kardeşimin tekerine taş değmesin. Kazasız belasız. Özge de deyin oğlum Özge de. Özge Kardeşimin de benim. Kardeşimin sürücü koltuğuna erayı geçirmesin Allah inşallah. Amin amin, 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 Tövbe deyin tövbe ee, deyin işiniz üstün. E, şey. Markası ne? E, bu bunun Mercedes bunun ya, markası. Yok. Ya oğlum <laughs> bu Lan ne bu markası ne istedi? Şey yazıyor o... ya en performansçı. En performansçı diyor mesela. Bakalım Kemal sana şey. özelden benim de ufak hedefimi aldım. Bir sonraki sonra doğum bana bir mini kupon ben, ben, ben de ben de inşallah. Bir şey diyeceğim. Benim bildiğim koltuklarda oluyordu. Sen ee, anahtarı al. Cyber'ın bir sonraki bir sonraki, bir sonraki şeye baksanız da bir Cyber'ın hedefine. Bir sonraki diyor sen gibi bak. Sen anahtarı al kantara. 11500 lira. Bu mu hedef Cyber? Biriktireceğim. Cyber bunu bir şey diyeceğim. Hı. Yani şu aracı almayıp hani ekonomiyi düzeltebilirsin. 11 milyon para. böyle bir para veren iki tane kapısı var. Gerizekalı atıldı bana. ya 3-0. Nasıl 3-0 atıldı? Kule <laughs> bilgilden sonraki 3-0. <laughs> Nasıl, <laughs> Nasıl bir yani? var, bu üç, yine de milyon. De bu yanlış anladı. Dur bu eski TL'yi de çevir. <laughs> Cyber bu yeni paranın milyonu anladın mı? Hani o gerçek üstü bro. Hani realleşen. milyonu ne? Yeni pa yeni paranın milyonu. Bunu mesela Kemalcim, alma. bir de ekonomiyi düzelt ya Şimdi oradaki düzelt. en sağdaki 0 1 olsa 1 TL mi? Kemal bir de ben de arabayı yenilemeyi düşünüyorum. <gülüyor> <ya>. <gülüyor> evet oğlum. Ona bir. Yoruz bunlar bana Axtım alalım. Bir, bir dakika, bir dakika. En attım. sağdaki 0 1 olsa 1 TL mi bu? Ya baba siz hani neler atıyorsunuz mi? Allah aşkına Kanka, ya. Kanka ben bir 5 sene gitsem gelsem olur mu ya? Allah Allah adamların şey attığı araçlara bak ya. Ben, ben fazla bir şey istemiyorum senden. Atabilir miyim? Bak şimdi fazla At şimdi At harbiden merak ettim ben şu an. Kardeşine. Çet araba nasıl? Çet araba nasıl? Merak da edildi yani. M5 değil canım. 5 520'nin G30'un M paketi. E yani G30'un full paketi öyle diyelim. Eray sana da mini gider ha. Oğlum hadi lan Kemal. Sana da mini gider. Ben oğlum mi? M5 mi? ne kadar siz biliyorsunuz mu? M5 dedi 5-6 milyonluk araçtan. Oy. He 5-6 milyon kredi mi verecekler? <laughs> 5-6 milyon kredi verseler de girerdim ha onu da söyleyeyim yani. <laughs> mini arada, Ne 1 2 milyon oğlum? Oğlum ne 1 2 milyonu? M5. M5 2 iki... M5. Oğlum siz Kemal. hangi Seneden daha... yola çıkarak konuşuyorsunuz bunları. Kemal Arkadaşlar, ben, ben bu... Araba, arabamı tren yoldan topluyorum parça parça. Akül araba mı topluyorsun amına koyayım? Yok çamurluk, ne abi? çamurlukla şeyi aldım dikiz aynasını. Dur dur bir bekle açacağım size dur. Arkadaşlar 2,5 milyon dediğiniz M5 2017, 18 model M5'ler 2,5 milyondan başlıyor. Tamam mı bak şöyle M5'ler. Bak 2018. M5 2,5 milyondan başlıyor. Dur bakalım. Yeni 21 M5'e bakalım. 5-6 milyon diye hatırlıyorum ben. Lan benimki değil 5-6 milyon. Lan bir şey de al Allah Allah. Aa 4 4 milyona gördüm. Aynen 4 milyona gördüm mesela. M5 computation 4 milyona gördüm bak. Bak koltuklar ama böyle koltuklar güzel ama vallahi diyorum. Koltuklar yaptırdık ya iyi oldu. Senin koltuklardan da mı böyle lan? Ne? Yarışçı koltuğu koydum oğlum şeyden özel. Ne izledim. oyuncu koltuğu koydun? <laughs> Yadırgam ya, ya, diye amına koyayım her diye amına koyayım. Oyuncu koltuğu niye koydun diyor. Yayıncı <laughs> oldun belli olsun diye. Yani. Ye ikinci el almadık işte. Dedim ya şeyi çektik. Ee, hem kredi vesaire de çektik. Şey yaptık. Sıfır aldık. Ne o Çağlar'cım? Çağlar ko. Ha M5 mi attın? Burada yazmıyor ki oğlum. Nerede yazıyor? Oğlum ben sıfır araba alsam sürmeye kıyamam ha. Kilometre oynayacak. Binip gaza bastın an ikinci el araba. Oğlum ben arabayı aldım, gaza bastım, <laughs> petrole girdim, çıkarken çizdim. Onu Allah Allah herkese hayalini, hayalindeki aracı, evi, yaşantıyı Amin. nasip etsin arkadaşlar. Amin. Biz amin, hep birlikte burada Erik Dalına da, Big Boss sayfada, Okan abisinden Ferit abisine, o babamdan anneme, Çetimdeki amin, en amin, küçükten amin. büyük kardeşlerime harbiden çok çok teşekkür ederim. Lan bize bir ee, veriyorsun. Bize beş versin lan. E, size on versin inşallah ya. 10 Sana 10 ver. 20 versin. Sana 20, 20 versin. Lan. 50 milyon versin ya öyle Eyvallah.